Arkadaşlar, Türkiye'deki ilk Model Y teslimatına geldim. Ama ben almadım aracı, arkadaşım aldı. Bakın her yer Tesla. Bu sefer farklı. Her yer beyaz değil arkadaşlar. Her yer bu yeni rengimiz Stealth Grey olarak yer alıyor. Ben size bu teslim aşamalarını göstereceğim. Hem de aracı alıp işte ses seviyesi, konfor, tüketim vesaire bir 80 kilometrelik sürüş yapıp o şekilde onları detaylandıracağım. Aracımız da long range, unutmayalım. Alper Bey de burada.
Alper.
O da gelmiş erkenden teslimat.
<laughs> Sizin takipçinizim.
Aa, eksik olmayın.
Evet, saat 10'da. Vallahi çok severek izliyorum.
Hayırlı olsun.
İlk kez gördüm. Daha evvel ne Tesla'ya bindim ne kapısını açtım.
Öyle mi?
Vallahi bastım butonu aldım.
İlk Tesla'nız mı?
İlk ve hiç de binmedim. Hayatımda da binmedim. Sizi gördüm. Vallahi çok sevindim.
Teşekkür ederim. Size de hayırlı izlenmeler ve hayırlı olsun diyorum Alper Bey.
Eksik olmayın. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Hürmetler, saygılar efendim.
Çok, çok sağ olun.
Sağ olun efendim.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi insanlar heyecanlı. Yine geldiler.
Merhaba, hoş geldiniz.
Selamlar, merhaba. Tesla yetkilisi arkadaşımız da burada.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Hazırlandık bugüne.
Doldurmuşsunuz. Şimdi güzel bir teslimat olacak. Ben ilk geldim. İlk teslimatı yapacağız inşallah. Bu sefer Stealth Grey'ler fazla. Bakın arkadaşlar, diğer renkler. Yine beyazlarımız var. Ama Stealth Grey, Quicksilver ve siyah. Ağırlıklı da Stealth Grey görüyorum. Benim araçta biliyorsunuz birkaç gün önce sipariş ettim, edebildim. Bir Stealth Grey en baz 1866 idi galiba fiyatı arkadaşlar. Onu da zaten teslimatta yine beraber olacağız. Quicksilver rengi böyle. 3 tane yan yana buldum. Siyah ve Stealth Grey. Yani bu bayağı revaçlı olacak çünkü beyazın yerine geçti. Ve bence çok da güzel bir renk. Şöyle çeşitli size göstereyim. Bakın burada da Quicksilver, siyah, Stealth Grey. Şöyle yapayım. Evet. Gördüğünüz gibi farklı. Stealth Grey siyaha daha yakın bir renk açıkçası. Şöyle sedefli bir renk yine. Çok hafif mavimsilik var ve bayağı da güzel duruyor. Türkiye'de arkadaşlar Tesla dediğiniz zaman eyvah, her zaman erken biliyorsun.
Abi erkencisin.
<laughs> İyisin.
İyiyim, çok iyiyim. Sen nasılsın?
Türkiye'de Tesla ile ilgili hiçbir şey yokken bütün ceremesini çeken adam yani. Öyle diyelim. Şu anda da gerçekten bence hak ettiği yerde olan insanlardan bir tanesi. Şöyle bir hediyesi de oluyormuş. Önceden yoktu böyle bir şey. Oo, bakın şöyle. <laughs>
Yeni Model Y'mizin ilk teslimatını.
Evet. Özgür'e kısmet. Artık ben SR'da verirlerse SR'da alırım, bilmiyorum. Long range'de verdiler ama SR'da olacak mı göreceğiz. Şöyle bir bilgilendirme koymuşlar. Bunlar hep yeni. Daha böyle hani oturdu sistem sonuçta bakın. Tesla ile alakalı onarım merkezleri olarak şöyle vermişler listeyi de. Şu anda arıyoruz arkadaşlar. Teslimat yerinde. Evet, bizimki bu. 06 GLC 63. Hoppa.
Yine bu şekilde içindeydi, ben çıkarttım. Teslim ediliyor anahtarlar. Bu sefer buraya koyuyorsunuz. Eskiden şuraya koyuyorduk. Direksiyon falan değişti. Şu kısımlar değişti. Elim buraya gitti yine ya. Bence bu gerçekten aranan bir şeydi. Merak ediyorum. Şuradan yapıyorsunuz artık. Hop. Şu an ilerleyebiliriz. Yeni Model Y'nin Long Range ile sürüşe geçtik arkadaşlar. Daha önceden basit bir sürüş yapmıştım. Bir 10-15 dakikalık hatırlarsınız. Bu şu anda siz de yapabiliyorsunuz Tesla noktalarında bu test sürüşünü. Ama o böyle şehir içi, ondan sonra daha aslında bozuk bir yer. İşte daha kısa ve belli hızlarda gidemediğimiz bir testti. Tesla'nın Tuzla'daki teslimat noktasından hop Ziebart Bahçeşehir'e gidiyorum arkadaşlar. Çünkü aracı mat kaplatacağız. Bir sonraki bölümde de bunu yayınlamayı planlıyorum. Çünkü bu Stealth Grey'in en fazla merak edilen taraflarından bir tanesi mat şeffafta nasıl oluyor? Şunu da belirteyim arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim T-Parts ortaklığımız var. T-Parts aksesuarlarına 8 silindir koduyla %10 indirim alabiliyorsunuz siparişinize. Hangi Tesla olursa olsun tparts.com.tr'den. Çünkü aksesuarlarda değişiklikler var. Ölçüler değişti ve T-Parts hepsini de getirdi arkadaşlar. Şimdi bu sürüşte aslında sizin merak ettiğiniz bazı önemli detayları görmüş olacağız. Neyle karşılaştıracağız? Şu an bakın benim standart range'de önde gidiyor. Eşim kullanıyor arabayı. Hem aynı anda hareket ettik. Tüketime bakacağız. O standart range ama bu long range ama aşağı yukarı birbirleriyle yaklaşıktı. Daha önceden testini yapmıştık. Yaz tüketiminde %7 civarında bir fark vardı. Kış tüketimleri hemen hemen aynı. Onu söyleyeyim ikisinin. Belki long range pilinden kaynaklı biraz daha az bile tüketmiş olabilir. O nedenle arkadaşlar burada da onu da göreceğiz. İkisi aynı anda aynı şartlarda karma bir kullanımda ne kadar tüketmiş onu da görebileceğiz. Şu anda ilk kez bakın sileceğini test ettim. Bu iyi olmuş. Önceden burada birazcık sıkıntı çekiyorduk. Buraya alınınca daha pratik olmuş. Şuradan da değiştirebiliyorsunuz. Otomatik mi olsun? Ben mesela otomatiğe aldım şu anda. Bakın. Evet, basılı tutunca da hop bu şekilde fıs fıs yapabiliyor. Benim için bu araçtaki en olumsuz nokta makyajlı kasasındaki bu vites kolunun kalkmış olması. Yani ekrandan biraz zorlanacağız. Daha ilerleyen aşamalarda frenden bildiğim kadarıyla böyle tek pedal olarak vites değiştirilebilir bir opsiyon sunulacakmış. Yani buradan değiştirebildiğiniz, açıp kapatabildiğiniz, korkmayın yani öyle olursa ben arabayı çarpar mıyım vesaire. İstenildiği takdirde öyle bir şey duyduk tabii. Bu kesin değil arkadaşlar. Şu an uygulaması yok diye biliyorum. Ayrıca şuradaki tuşlardan da şey yapabiliyorsunuz. Dokunmatik tuşlar var. Ekran kararması vesaire durumunda buradan vites değişikliği yapılabiliyor. Daha manuel çalışan bir sistem. Bir de şöyle önemli bir nokta var. Long range'in ağırlığı Bir tık düştü. Standart range'in ağırlığı yaklaşık arkadaşlar böyle bir 25-30 kilo arttı. Konfor anlamında biliyorsunuz oldukça konuşuldu. İşte konforunda belirgin artma vesaire olduğu söylendi. İşte süspansiyon sistemine el atıldığı belirtildi. Ben şu an mesela bu kamyonların da gittiği sağ şeritte gidiyorum arkadaşlar. 80 kilometre ile temde gidiyorum. Ve şöyle söyleyebilirim. Ses düzeyi sanki daha böyle belirgin değişmiş ama aracın konfor düzeyi böyle yani abartılacak düzeyde değişmemiş gibi geldi bana. Yani değişmiş mi? Kesinlikle. İkisi de 19 jant. Biraz daha fazla yaylanıyor vesaire ama abartı bir şey ben hissetmedim. Açıkçası makyajsız kasa da beni o kadar rahatsız etmiyor arkadaşlar. Yani konfor anlamında benim beklentilerimi karşılıyordu ama bu bir tık daha iyileşmiş diyebiliyorum rahatlıkla. Bir yenilik. Bakın şimdi yanımdan bir araç geçiyor. Artık önceden bu yoktu. Mesela yine bir değişiklik. Sinyal verdiğim zaman tuşların, ya şu kolun hissiyatı daha ince, daha güzel arkadaşlar. Daha hisli. Önceden biraz daha mekanikti. Biraz daha böyle ikisi arasında bir şey olmuş. Mekatronik olmuş gibi yani, öyle söyleyeyim size. Tesla'nın malzeme kalitesi, işçilik düzeyleri çok konuşuldu. Açıkçası bence bilip bilmeyen herkes bu konuda biraz attı tuttu. Ben size hem long range hem de standart range kullanıcısı olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Malzeme kalitesi, işte işçiliği beni hiçbir zaman rahatsız etmedi. Bence gayet de güzeldi. Gidip de premium araçtan inip bu araca binenler mutlaka fark hissedeceklerdi. Ama gerçekten de diğer segmentindeki diğer araçlara göre bakılınca öyle sizi rahatsız edecek bir fark kesinlikle yoktu arkadaşlar. Peki yeni araçta nasıl oldu? Yeni araçta üstüne çok fazla koyduklarını söyleyebilirim. Hem mesela kullanılan bu çeşitli şeyler değişmiş. İşte döşemeler, bu suni deriler değişmiş arkadaşlar. Hem de daha fazla kullanılmış bu suni deriler. Mesela kokpitte komple kullanılmış. Buralar dikişli olmuş. İşte o ahşaplar gitmiş, kumaş ve kumaş gelmiş daha doğrusu. Ayrıca bu kapılardaki çıkıntılı detaylar yerine, trimler yerine artık düz trimler var. Trim detayında bu kadar değişikliğe gidilmiş olmasının bence nedeni aslında o tıkırtıların ana nedeninin biraz da o trimler olmasıydı. Tıkırtı bazen kötü yollarda alıyorduk. Onu hissedebiliyorduk ki ben böyle muhteşem duyan bir insan değilim yani. Böyle inanılmaz kulağı hassas insanlar bu konularda çok şikayet ettiler. Kendi çaplarında haklı olarak. Beni rahatsız eden bir şey olmamıştı ama alıyordum. İşte bence o trim seslerini azaltabilmek için, belki de en aza indirebilmek için bu değişikliği yaptılar diye düşünüyorum. Göreceğiz bakalım zamanla. Şu an için gittiğim şeyde siz de hissediyorsunuzdur zaten. Öyle abartı bir trim sesi vesaire ve herhangi bir şey ben almadım açıkçası. Yeri gelmişken 13.000 kilometrede sattığım long range ile karma tüketimde satarken 15.8 olarak bir tüketim elde etmiştim. Diğer tarafta standart range aracımla arkadaşlar 23.500 kilometrede 15.5 tüketim elde ettim. Standart range yazın belirgin şekilde %10'a yakın daha az enerji tüketirken kışın o LFP pilinin verdiği dezavantajla, çünkü onun şarj alma hızı daha farklı, belirgin düşük. Büyük ihtimalle ondan kaynaklı olarak tüketimleri long range ile hemen hemen eşitlenmişti. Yani sonuç olarak final tüketim benim kendi sabit kullanımımla SR'la long range'in tüketimleri aynı diyebiliriz önceki kasa için. Şimdi bir de şu SR sipariş konusuna gelelim. Biliyorsunuz geçen gün açıldı. Benim tahminime göre, bu tahmin arkadaşlar, yaklaşık 1500-2000 tane araba o ilk aşamada geldi arkadaşlar. O ilk aşamada gelen araçlar 3-4 dakika içerisinde bitti. Açıkçası iki kez Tesla siparişi yaşamış bir kişi olarak biz ekranların erken açılmasına alıştık arkadaşlar. Forumlarda zaten konuşuldu. Ya önceden hep erken açıldı. Ne olur ne olmaz geçin başına refresh refresh. Hatta ben bunu size sinyal de verdim arkadaşlar. Açıkça da söyledim X hesabımda. Başına geçtik. Şu an elimiz F5'te yeniliyoruz diye de söyledim. 4-5 saat boyunca bunu yaptık arkadaşlar. İşte yaklaşık 4-5 dakika önce de yakaladı bunu yapanlar ve alanlar da onlar oldu. Çünkü saat 17.00'da sipariş açılacağı söylendi. Tahmin ediyorum 4 ya da 5 dakika önce bu siparişe açıldı. Benimkinde mesela 9 ile 21 arası yazıyor Mayıs için. Tahmin ediyorum bayrama kadar yetiştirilecektir. Çünkü bu arabalar 3,5 haftada falan teslim oldu. Onların daha hızlı teslim olacağını düşünüyorum. Çünkü long range mesela atıyorum 200'e yakın sattıysa bu araba 2000 tane ve ona göre de tabii ki de daha fazla hazırlık vardı. Bu aracın daha çok sipariş alacağı gün gibi açık. Şunu da söyleyeyim. Araçta önemli değişiklikler de var. Şasi yapısında değişiklik oldu. Tasarım anlamında ön ve arka tamamen değişti. Yan görünümde herhangi bir şekilde bir değişiklik olmadı. En aradığımız şeylerden bir tanesi geldi. Nedir? Koltuk soğutması. Model Y kullanıcılar olarak en çok şikayet ettiğimiz şeylerden bir tanesi yazın aracı özellikle ilk bindiğinizde ciddi şekilde böyle sıcak olmasıydı ve sürüş sırasında da terletiyordu. O önemli bir detay. Arkaya ekran geldi. Bence olmazsa olmaz değil. Bunu zamanla zaten öyle ekonomik modelleri çıkacak. Onlar da çok ciddi şekilde sadeleştirmeye gidecekler. Şu an gelecek SR'lar yine en donanımlı SR'lar olacak Türkiye'ye muhtemelen. İlerleyen aşamalarda böyle boş Tesla'ları da göreceğimizi düşünüyorum. Yani bu tabii ki de kesin bilgi değil. Ama işte arka ekranı olmayan, soğutması olmayan, ısıtması olmayan koltuklarda, işte ne bileyim kumaş döşemeli. Bunu Meksika'da yaptılar.
Meksika'da satılacak araçlarda arkadaşlar o şekilde böyle çok sade araçlar getirdiler. Minimumdan şekilde kısıyorlar şeyleri. O nedenle bize de duruma göre böyle şeylerin geleceğini düşünüyorum açıkçası. Değişimin bir tanesi de tavan camında daha koyulaştığı, ısı izolasyonunun daha fazla olduğu söyleniyor. Kullandıkça göreceğiz. Bakın şu an şey kapalı. Ambiyans aydınlatma nereden açıldığını bilmiyorum açıkçası. Görünüm. Şunu koyuya döndüreyim. Ben böyle seviyorum aslında. Nereden açıldığını açıkçası şu anda bilmiyorum. Açık diyelim. Evet, şimdi geldi. Açık. Şunu gökkuşağı yapalım. Oluyordu bildiğim kadarıyla ama şöyle şeyden seçebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Şöyle bir yeşil yapalım bakalım. Daha tünele girecek miyim bilmiyorum ama şu an belli oluyor bakın. Evet, buradan başlıyor. Hop. Arkada da kapılarda var. Böyle bir farklılığı var. Ambiyans aydınlatma benim için bir arabada en sonda gelen şeylerden bir tanesi. Onu da <laughs> belirteyim yani. Mesela bu Mercedes'in yeni Luna Park gibi olan aydınlatmalarını sevmiyorum. Yani beni içeride fazla bir şekilde meşgul ediyor gözlerimi. O özellikle akşam yola odaklanmayı, karanlıkta yola odaklanmayı bu sayede daha çok seviyorum, ihtiyaç duyuyorum. Onu da kapatabiliyorsunuz en nihayetinde. Şunu da göstereyim. Şey buraya geldi. Otopilot. Şuradan kameraları açıp kapatabiliyorsunuz. Bunları değiştirebiliyorsunuz bildiğim kadarıyla zaten. Atama yapılabiliyor. Şu güzel olmuş yalnız, onu söyleyeyim. Şu elimizde burada kısa yoldan şuraya basıp yapıyorduk bu işi. Bunun buraya gelmiş olması hoşuma gitti. Şimdi yeni SR'daysa büyük bir handikapımız var arkadaşlar. O da nedir biliyor musunuz? Müthiş bir ses sistemimiz vardı. 13 hoparlörlü. Artık yok SR'larda. 9 hoparlörlü. Neler eksik? Bildiğim kadarıyla basla alakalı olayı çıkartıyorlar. Hoparlör sayısını da azaltıyorlar. İşte 4 tane de büyük ihtimal 2 tanesi bas, 2 tanesi de normal mid hoparlörler diye tahmin ediyorum. Yine bitmedi. 2 tane amfi vardı. Bas içinde olan amfi teke düşürüldü. Sadece hoparlörleri besliyor o nedenle de. Yani orada bir zevkimiz törpülenecek. Onu söyleyeyim. Eski SR'larda en büyük avantaj o. Bir de vites. Bunlar önemli detaylar. Long range'lerde ise hoparlör sayısını artırdılar. Bence amfi gücü de artmıştır. Çok daha iyi. Zaten muhteşem bir ses sistemi vardı. Hem SR'da hem long range'de öncekilerde. Bu yeni long range'de daha da dehşet bir ses sistemi olmuş. Yani şöyle düşünün. Ben dinledim bu sesi ve aradaki farkı net gördüm. Öyle kuvvetli, öyle net. SR'ınızın, önceki SR'ınızın değerini de bilin. Müzik tutkunları o nedenle şanslılar arkadaşlar. Orada bir artınız var. Daha önceden bahsetmiştim ama yine söyleyeyim.
Arka koltuklar otomatik olarak indirilip kaldırılabiliyor ayrı ayrı. Önceden basıyorduk, tak düşüyordu. Elinizle kaldırmanız gerekiyordu. Bagaj hacminde bir değişiklik yok. Yine 971 litre. Bu herhangi bir şekilde arkayı yatırmadan, arka sırtlıkları yatırmadan elde edilen bir şey. Arka bagaj, altındaki boşluk ve frunk dediğimiz öndeki boşluk şeklinde arkadaşlar. Bunlar güzel detaylar. Çünkü 971 litre aracın şöyle geneline baktığınız zaman ya diyorsunuz neresinde? Çok büyük bir şey. Çoğu segmentindeki araç en yüksek işte 600-620 litreye çıkabiliyor. Mesela Skoda Superb gibi arabalar, liftback biliyorsunuz. Hatta ev segmentinden bile bazı araçlardan fazla bir bagaj hacmi verdiğini düşünüyorum. Öyle de bir avantaj. Model Y'lerin hepsi böyle arkadaşlar gerçekten. Şimdi dilatasyonlardan geçiyoruz. Şurada da. Naylonu da özellikle çıkartmadım. Gözünüze takılmıştır, belki hışırtı huşurtu yapmıştır. Özgür kendi çıkarsın arkadaşlar. Tok sıkıştırdı arkadaşlar. Ben de şöyle bir gazladım orada, gördünüz. <laughs> Bu arada modu neymiş? Şu anda büyük ihtimal bu araba şeyde SR'da değiştiremiyorduk. Bana şeyde gibi geldi. Standarttaymış bu arada. Sakin aldığınız zaman SR'dan daha yavaş bir araç haline geliyor. Standartda aldığınız zaman long range'ler 0'dan 100 km 4.8 saniyede çıkabiliyor. Önceden 5 saniyeydi. Bu iyileşti. Hem aerodinamik yapı hem de araç hafifledi. Ama standart range'lerde araç birazcık arkadaşlar ağırlaştı dediğim gibi. Ama ne oldu? İşte 7.5'tan 7.6 verilmeye başlandı. Yapısal bir değişiklik olduğu söylendi. Ondan dolayı da böyle bir fark var. Direksiyon hissini çok soran oldu. Direksiyonun yapısı değişti arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Farklılık hissettim. Ama mesela normal ilk bindiğiniz zaman daha direkt geliyor. Sanki yüksek hızlarda daha az sertleşiyor gibi geldi. Bu kesin değil. Ona binip tekrar bakıp birkaç sefer denemem gerekiyor. Genel anlamda ama farklı buldum direksiyonu. Düşük hızlarda daha direkt, yüksek hızlarda biraz daha yumuşak. Artık farkını siz yapabilirsiniz. Şu da merak edilen bir konu. Biz kaç kilometrede arabayı teslim aldık? Şu an 66 gösteriyor arkadaşlar. 59,5, yani 6,5 kilometredeyken almışız biz teslimatı. Long range'leri %75 ile verdiler. Daha önceden böyle 15-20'lerde verildiği için insanlar birazcık sıkıntı yaşadılar açıkçası. Ya işte biz en yakın yere gidene kadar kaldık ettik, problem yaşadık diye. Standartlarda böyle bir şey olacak mı bilmiyorum ama long range'ler %75 şeyle geliyor. Pille geliyor, onu da belirtmekte fayda var. 11 kilometre kaldı. Ziebart Bahçeşehir'e ve 61 kilometre yol yaptık şu ana kadar. Tüketimim 11.3 arkadaşlar. İşte Tem'de nasıl gidiliyorsa Fatih Sultan Mehmet üzerinden Öyle bir sürüş yaptık. Genelde sağ şeritteydim, orta şeritteydim. SR'a göre ne fark edecek? SR mı az tüketecek, bu mu az tüketecek onu merak ediyorum. Ya bu arada sıcaklık da önemli tabii. 17 santigrat derecede şu anda. Trafiğe hiç girilmedi ama elektrikli otomobillerde trafiğe girmek, eğer ısıtıcınız ya da işte klimanız abartı şekilde açık değilse arkadaşlar, size bir handikap sağlamadığı gibi avantaj sağlıyor genellikle İstanbul gibi trafiklerde. O nedenle içten yanmalı araçlara göre çok daha az tüketimler söz konusu oluyor. Elektrikli otomobillerde iş ters arkadaşlar. Uzun yolda 110-120 ile gitmek, şehir içinde normal dur kalk trafikte gitmekten daha fazla enerji tükettiriyor size. %65 ile 341 kilometre menzil gösteriyor şurada. Yani 3'te 1 ile 341 deseniz 510-520 falan burada sizin aşağı yukarı bir menziliniz var. Benim tahminimi söyleyeyim size. Kendi long range aracımla arkadaşlar 600 kilometreye kadar şehir içi menzili gördüm. 600'ü de geçti. 650'ye varmıştı. Süpürmemiştim dibine SR'daki gibi. Long range için konuşuyorum. Şehirler arası da normal 110'a sabitleyip giderseniz, ki bu 110'u Tesla'nın diğer araçlarda 115-120'yi göstermeye denk geliyor. Gösterge hatası daha az verilmiş. Bu regülasyon gereği yapılıyor. Öyle söyleyeyim. Ben gösterge hatası olarak adlandırıyorum bu olayı. Bu arada şimdi mesela frenliyorum ya, Tesla'larda rejeneratif frenlemenin şiddetini ayarlayamıyorsunuz. Rejeneratif frenlemeyi kapatamıyorsunuz. Bence böyle olmamalı. Onu söyleyeyim. Ya Model Y'lerde böyle. İşte hatırladığım kadarıyla arkadaşlar şeyde öyle değil. Model S'te, Model X'te bu şekilde değil. Model 3 ile Y'de böyle bir olay var. Bence olmamalı. Ben rejeneratif frenlemeyi mesela özellikle uzun yolda arabayı şöyle bayır aşağı sallayabilmeliyim. Şunu da belirteyim. Long range'lerin gerçekten şeyi daha şey arkadaşlar, sert rejeneratif frenleme yapabiliyor.
Şimdi döner kavşağa girin ve ikinci çıkışa gidin.
O da onların long range'lerin daha iyi enerji depolayabilmesini sağlıyor. Rejeneratif frenleme vasıtasıyla. Şurada bir, evet bakın bayağı yüksek o balık sırtı şeylerden vardı.
Şimdi tarafa doğru U dönüşü yaparak Süzer Bulvarı üzerinde kalın.
Biraz daha yayvandı ama maalesef yolumu kaybettim. Bir tane daha. Bu arada şu selektörü böyle yapamadığınız için arkadaşlar elim yine o sürekli oraya gitti. Orada bir şeyiniz olacak, acemiliğimiz olacak. Selektör şuradan yapılıyor. Bence bunların değişmemesi gerekirdi. Yani vitesin yerinde, selektörün de burada. Çok alışılmış şeyler. Hatta sinyali de buraya alacaklardı da Model 3'te o şekilde şu anda makyajlısında. Ama bunlar da almadılar. Biraz alışanlar alışmış. Alışmaya bağlı bir şey. Ben de alışacağım ama tabii diğer araçlara falan geçince problem yaşayacağız bu arada.
200 metre içinde sağ taraftaki yan yolda gidin.
Bu ikisi keşke değişmeseydi.
Arkadaşlar çok az kaldı. Şöyle bir toparlayayım size. Şimdi değişimler var ama bazı kaynaklarda şöyle de şeyler de söyleniyor.
Şimdi tarafa doğru U dönüşü yaparak Bahçeşehir Yanbel Caddesi üzerinde kalın.
Completely different car vesaire. Böyle bir şey yok. Yapı tamamen korunmuş. Bu bir makyajlı araç. Güzel şeyler yapılmış. Kesinlikle çok güzel şeyler yapılmış. Ama yepyeni bir araç beklemeyin arkadaşlar. Öyle bir yepyeni bir araç yok. İyileştirilmiş bir Model Y var. Tenkit ettiğimiz noktalarda yapılan güzel iyileştirmeler var. Yabancı kaynaklarda biraz abartan yerler var dediğim gibi. Araç çok güzel olmuş ama böyle tamamen yeni denilebilecek bir araç değil.
200 metre içinde Bahçeşehir Yanbel Caddesi üzerinde yavaş için sağ tarafta kalın.
Zaten öyle bir iddia da yok arkadaşlar. Ona göre düşünebilirsiniz. Şimdi hemen bakıyorum. Benim tüketimim ne kadar arkadaşlar? 111.8. Evet, benim araba da geldi SR'ın yanına. Hop. Şimdi hemen tüketimine bakmak istiyorum. 10.6 arkadaşlar. Mevcut SR'ınız yine yaz koşullarında long range'den az tüketmeye devam ediyor. Aynı yolu yaptık. Onu belirteyim, o açıdan güzel oldu görmek. Şimdi aracı bu Stealth Grey mata kaplayacağız. Nasıl görünecek? Mat şeffaf kaplamayla. Ayrıca tabii ki de cam filmi, tavan filmi, ön termal filmi hepsini yapacağız arkadaşlar. Sıfır silindir serimiz de aynen devam edecek. O nedenle kaçırmamak için lütfen takipte kalın. Ayrıca beğenilerinizi esirgemediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Go, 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 go.